üç kişiler.
Üç.
Headshot vurdum birini.
Ses aldım.
üç üç. Sağdan açılıyor. Vurdum onu Ceset.
Baygın.
Bir baygın.
Ya ben vuramadım.
Patlattım lan. Oha ya, silahım yok, bombayla vurdum. <laughs> Kanka mecburen yumruk atıyorum da. İnşallah yanlış anlamaz.
Böcek aldım.
Valla kusura kalmasın, ben de attım.
D P var kanka burada.
Gençler bak, sakın eğer yayını izlerseniz silah olmadığı için yumruk atıyoruz ha.
<laughs>
<laughs> Sonra demeyin bize yumruk attınız.
Aa, Suriyeli. Kankam var oyunda. Kardeşim onu vurma Akın.
Adı ne?
Köprüde beyler, köprüde
Suriyeli.
Tamam o.
adam var ama bilmiyorum gerçek mi?
Ona, ona, ona tava atacağım Murat.
Kardeşim hemşerim bak da atma.
Adam var.
Geldim.
Ona tava atarsam küsmezsin değil mi bana?
Yok kanka, moralim bozulur, tansiyonum düşer, kan şekerim fırlar.
<laughs>
<laughs>
Sol tarafta kanka.
Tamam kanka. Burası kapalı zaten de şu an. Beyler geliyorsunuz değil mi? İçerideyiz ha biz.
Geldik kanka geldik, sıkıntı yok.
Üste üste.
Direkt çıktık.
Bir dakika şuraya bir çıkayım ben. Aynen adamlar içeride dayı.
Kanka, sağ tarafından da atış sesi gelmişler.
Marked a location.
Dikkat et.
Emin misin?
Eminim.
Bekleyin kanka, geldik.
Evet içerideler ya.
Tamam.
Oynarız oynarız.
Tamam gelin de.
Geldik kanka, yanındayız.
Şuradalar kanka.
Enemies ahead.
Tamam.
Gel şöyle girelim.
Akın oynuyoruz. Tamam geldim, arkandayım.
Aktifleştiriyorlar.
Kanka sol sağ kaçtı.
Tamam dur kanka.
Akın şuraya bomba atsana, tam info attığım
I got supplies.
Atacağım atacağım.
yere.
Şuraya bir tane atayım da. Burada da var çünkü.
Marked a location.
Şuraya.
Bombaya bak, üstü durdu.
Gel oynayalım oraya.
Girdim.
Arka geldi ha. Hızlı almamız lazım.
Ne haber abi?
Al.
Vurdum vurdum.
Buradan geliyor.
Bu da tamam.
Helalsin kanka. Aa. Çinli kardeş.
Beklemiyordunuz değil mi bunu?
Sen kolay gelsin. Ha, Suriyeli öldü ya.
<laughs>
Hemşerim gitti kanka ya.
O ne be? Oh oh oh, A M R, A V M. M G de var.
A V M mermileri burada kanka.
Aldım kanka. Az abim oynayayım ya değil mi?
Oyna be, hadi be.
Hadi be bir bin alayım ya.
M G var beyler.
Göreyim seni.
Aldım hayat ki.
I got supplies.
Aa bomba.
Allah!
Ne alaka lan?
Adam üstü attı lan.
Aa, adama bak. Kanka pusu var ha. Hemen solumuzda bu arada bak. Buradan beraber çıkalım. Bekle dur.
Bekle kanka. Kit
Cam basayım.
Bekle enerji
basayım bekle.
Aynen bas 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 bas.
basıyorum bir saniye.
Enerji fulle.
Aynen bekle bir enerji bas.
Hemen solumuzda. Çıktığımız anda tarıyoruz.
Tamam bekle. Bir bandaj sarıyorum.
Gel. Üçten geriye sayacağım.
Bir iki. Tam sayabilirsin.
Yo yo dur dur. Bir. Oğlum Joseph atladı. Atla atla atla.
<laughs>
<laughs> Burada burada gel gel.
Ben önden gittim abi, yokladım.
Diğer tarafa attı. <laughs> Ulan Joseph.
Dedim önden gideyim abi, fedakarlık yap.
<laughs> Baygın.
Şurada.
Üst katta.
Marked a location.
Baygın çek, baygın çek, baygın çek.
Enemies ahead.
Bir dakika kanka. Oğlum bu ne lan? İçeride bir tane adam var.
Şuraya bir bomba
Marked a
Dur dur.
atsanıza tam oraya.
location.
Tamam.
Tamam buradan iki üç kişi aldım daha.
Üstte bir kişi kaldı.
Tamam bomba atacağım ona.
Kaçtı kanka, geriye kaçtı.
Gel oynayalım o zaman.
Gel kanka arkandayım.
Üstümüzde.
Burada hemen. Şurada.
Enemies ahead.
Oyna.
Sağda lan.
Solda solda solda.
Marked a location.
Ve ayak izi burada değildi ki.
Ama aldım.
Abi sağda adam nasıl sola çıktı anlamadım.
Evet ayak izi buradaydı.
Ayak izi soldaydı kanka.
Allah Allah. Yönümü mü şaşırdım acaba?
Yok yok aynısı ben de aldım.
Allah Allah, ben de soldaydı.
Vallahi. Ya şu kanka arka.
Sen de Toros gidiyor sağa doğru.
Kanka biz
Enemies ahead.
sola doğru indik ha.
Aa buggy bana geliyor. Geçmiş olsun. Ben öldüm.
Oynuyorum sana.
Oo canım çok az.
Kaç kişi kanka? Tek mi?
İki kişi.
Öldü abi orada.
Öldüler mi? Hayır lan.
Bir öldü de diğeri kaçtı.
Ölmemiş. Tamam alıyorum alıyorum. Onu da alıyorum ben. Lan kaçtı kaçtı Yusuf, beni alsana. Bas bas bas. Alırız onu. Canı az zaten. Ben sekiz x'i almadım galiba yukarıdan. Yusuf sol. Tamam. Çok tehlikeli sürüyorsun lan.
Oy.
Soldan eğimle kavisi girsene.
Bir an öne gitti zannettim ben.
<laughs> Hayır tekeri yoktu ya.
<laughs>
Bana çekmiş bana aslan parçası.
Evet dümdüz aynı Murat işte. Murat'ın öğrencisi değil mi?
<laughs> Aa Joseph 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 adam adam adam.
Şimdi kardeşim bana değil laf et.
Tamam rahat ol. Abin seni koruyor her zaman.
Benim sekizde düşmüş ya.
Sen de abine bir sekiz x borçlusun artık ha.
<chuckles> Para vereyim abi.
Var mı? Parayı ne yapayım oğlum?
Kaç para var beyler?
sekize kırk dört attım ben buraya.
kırk dokuz.
kırk sekizde bende var.
yirmi altıda bende var.
Gelirseniz şu adamları oynayalım.
Geldik kanka biz.
Şu adamlara bir şey yapalım ya.
Sendeyiz kanka.
Sol tarafta mı? Hangi binada?
Bas kanka buradaki balkonlu.
Balkon mu? Tamam.
Joseph hazır ol, sıkacak. Tek mi acaba? Ayak izi yok. Bir tane var. Aynen. Tekmiş. sekiz x yok mu beyler?
Sende scope ne var?
altı x.
Gel kanka verim açık olsun ya. sekiz scope'un gel gel al kardeşim al.
Yukarıda sekiz yok muydu ya? Ben aldım diye hatırlıyorum.
Aldın kanka da bana gelmiş.
I got supplies.
<laughs>
Marked a location.
Bas. Vurdum.
La benzin yokmuş oğlum arabada.
Ah ulan Murat, kilimi çaldın lan.
Kanka tekerleği vurayım derken adamın kafasına gitti ya.
Oğlum lan şeyle vurdum ha bir de. Adı ne onun? A M R ile vurdum.
Vallahi kanka elimden kaydı ya. Bilirsin yoksa ben ben ben.
<laughs> Çok güzel çaldın.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Böyle güzel çalıyor musun hep?
Yok kardeşim ilk defa oldu bu ya biliyorsun.
He.
Ben öyle bir şey yapmam hayatta.
<laughs>
<laughs> O tekerleği vurayım derken kafasına gitti kanka.
Abi bak arabadan arabaya vuruyorum. Yani oyunun böyle bana acıyıp şey yapması lazım. Kili vermesi lazım ya. Arabadan arabaya vuruyorum yani.
Bence de mantıklı.
Zahmet ver abi. Ayıp.
Kanka kaskı iki, yeleği bir.
Mat gel Ahmet.
Kanka zıplayıp bir ayağıma atayım ya. Dur bakayım atabileceğim ben.
Bak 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 bu bomba sana gelsin Murat.
Oy body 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 yedi body body.
Allah mı?
He vallahi body yedi. Aa Yusuf. At.
Allah ne oldu lan?
Murat body yeseydi düşerdi ya. Oynuyorum.
Kanka geliyorum bekle.
Joseph'i kaldırıyor mu? Çekmez mi?
Yok yok.
Yok yok çıkma. O adam evde. Sen.
Selamünaleyküm dayı oğlu, ne yaptın? <laughs>
Doğan az kalsın. Bak kanka ben bitireyim. Bekle bekle bekle. Bekle. Hah tamam ah ölmeden bir tane vurdum ya. Aha motor.
Beyler kafa geldi.
Araba araba.
Joseph çek.
Oy kanka şunu şunu bomba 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 bomba.
Enemies ahead.
Tamam vurdum vurdum.
Helal helal kardeşim.
<laughs>
İlk defa Allah.
Senin baygın nerede?
O da oradaydı ya.
Benim kanka orada. Kanka baygın.
Benim baygın nerede?
Baygın geldi.
Çekmedin mi sen kendi baygını?
Bilmiyorum ki, ruh hastasını vurdum ben. Benim vurduğum adamın adı neydi?
Ruh hastasını ben vurdum kanka. Sen
Ha burada burada baygın burada.
Tamam, ruh hastasının şeyini çektim ben. Killini çektim.
abi.
Bunlar bayıldı bu arada.
Alan yapalım. Çek kanka onları gel.
Aa tepe tepe. Joseph. Eğimi al bize.
Hangi tepe info?
Sol sol.
Enemies ahead!
Al şu hemen eğime. Aynen kaya. Dur burada. Tamam.
Sağa geldi Murat. Bak geldi beyler.
Duydum.
Allah dön abi.
O tamam. Gel Joseph. Öne oynayalım.
Yukarıya oynuyor. İyi.
Ha baygın mı bu?
Yok.
Yok yok ayaktaydı.
Oğlum biz bu adamı her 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 zaman vuruyoruz ya.
Vurdum.
Dün iki kere Livik'te vurduk. Bugün burada vuruyoruz. Bu adamın çektiği nedir lan bizden? Ha?
Biraz vurdum kanka.
Gel ben de vurdum. Oynuyorum burada. Temiz. Gördün mü? Arabayı da saklamış.
Böyle.
Ulan dayı oğlu.
Abi
Sekizin var mı?
Var var.
sağ daha var, sağ daha var.
Kanka burada oynarız ya. Gelin gelin.
Aa gözüküyor.
Akın gel var ya cilo gibi açıkta buraya gel gel.
Sko alsana beni.
Baba baba baba.
Sıkmıyorum abi gel.
Tamam tamam.
Iıı divo. Iıı baba.
Enemies ahead!
Yatıyorlar falan buradan olur.
Göstermeden git. Diğer taraftan git. Sollu sollu sollu. Aynen.
Çek attılar la Hakan.
Allah mı? Aa.
Alan verdi. Ha.
Drop bu. Fişek nerede?
Ama o tepeden attılar.
Gösterme kanka arabayı. Biraz daha devam et devam et devam et devam et.
Kanka tam şurada.
Tepede dur.
Enemies ahead!
Hazır ol, bayılttım anda çekelim kanka, tamam mı?
Tamam A V M'yle hazırım ben.
Kanka.
<laughs> Nerede?
Baba geliyor bak.
Enemies ahead!
Yere tek o mu?
Süreyya Ayhan gibi koş.
O tek mi? Ha arabada.
Bir yere de
Enemies ahead!
Arabayı tarayın abi. Bekle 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 söyleyeceğim.
Gördü adam. Adam gördü gördü.
Tara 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 tara.
Üstteki gördü.
Yapıştır yapıştır.
Bayıldı.
Tamam alın kanka.
Bayıldı.
Psikoyu al. Yusuf.
Dayımızı alın.
Dur abi dönüyor.
Murat koşuyor, sprey.
Body yedi, body yedi, body yedi, body yedi.
Alan burada değil abi, bizim geri gitmemiz lazım.
Jip geliyor, jip geliyor. Aa.
Nerede?
Şeyde baksana yok havada.
Enemies ahead!
Aa, bunu
Patlatalım onu.
Ha.
patla patlasak mı?
Patlatalım onu. Hadi patlatın. bir, iki, üç bas.
Tamam.
Patlat patlat.
Hadi hadi hadi. Kanka çıktılar.
Marked a location.
Gidiyorlar gidiyorlar. Tara tara tara. Tamam patlattım onu.
Kanka sağ sallıyor. Alana gitmemiz lazım.
Gel gel alan. Aa gördüm. Bir dakika alırım ben onu ya.
Murat abi bizim araba nerede?
Ay. Bas bas bas. <clears throat> Tek o.
Yusuf sür arabayı.
Gel abi gel gidelim öleceğiz.
Yakıt yok ona göre oynalım.
Soldakine sıksana abi.
Tek mi bu?
At ya A V M.
Çek çek.
Murat abi.
Ay eve aldılar.
Eyvallah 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 eve alsana istiyorsan. Eve
Enemies ahead!
Eve
Adam
alma alma.
aldılar aldılar.
evde evde evde.
Yakıt bitti.
Bitti.
Daha neresi?
Kanka baygın şura.
Marked a location.
Şurada yatan var, bir de şurası var.
Watch out!
Bayıldım bu arada. Nereden vurdu beni?
I got supplies!
Beyler psiko dayı.
Sol tepe vurdu herhalde beni.
Zaten baydım ben ona. Yedim düştü öldü o.
Akın beni tutman lazım kanka.
Ha gel gel gel. Tam son bir.
Tamam kanka o da alan ölecek.
Abi adam kalmış.
Kanka görünmüyor.
Kanka burada çıksa çıkardı çoktan.
Evet aynen.
Hakan önümde önümde bak zıplıyor. Abi la bu.
Demek ki o alan ölmüş.
Kon konuşuyor kanka.
Ha buradaymış lan.
Günaydın psiko.
Evet.
<laughs>
Hı.
Önemli değil, ben de aşağıda bekliyorum. <laughs>
Alo. Ha sesim gitmiyormuş. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Bir dakika, sinek arabası geçiyordu ondan.
Aleykümselam. Sinek arabası mı geçiyor?
Hani alsın.
Vuruyorum.
Aynen, ses duyamıyorum. Ses kasamıyorum.
Gel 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 buraya gel. Sinek arabası geçiyormuş.
Öleyim lan öleyim öleyim lan tutun beni.
Murat koş lan.
Kanka ay. Kapı çaldı ya.
Alo. Kanka patlatalım.
Buyur abi.
Zam- zamanımız yok, olur mu?
Patlat patlat.
Eyvallah adamsın.
Olur olur.
Sinek aracına selamlar.
Ay Akın sen öldü sandım lan.
Hayır. <laughs> Ben niye öleyim oğlum? Siz ayaktasınız ya.
Ne bileyim. <laughs> Oyun tecrübesi sıfır vallahi ya.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum beyinler için. iki bin üç yüz seksen yedi hasar güzel. yirmi, yirmi dört, yirmi altı kill. Helalsiniz gençler.